Sözel Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben öğretmeniniz Özkan Başak. Bugün sizleri 8. sınıf İnkılap Tarihi 2. dönem 1. yazılı sınavına yani pandemi sınavına hazırlayacağım. Hadi bakalım çalışmamıza başlayalım. Umarım size için faydalı, etkili ve güzel bir çalışma olur diyorum. Şimdi aşağıdaki cümlelerde boşluklara uygun gelecek kelimeleri yazınız diyor. Türk ordusu milli mücadele sırasında hangi savaşından sonra Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilmiştir? Buraya sığmayacağı için şöyle yazmak istiyorum sevgili öğrenciler. Tabii ki de Kütahya Eskişehir. Kütahya Eskişehir savaşlarında biz kaybedince ne oldu sevgili öğrenciler? Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekildik. İtilaf devletleri hangi antlaşma ile doğuda bir Ermeni devleti kurmaya amaçlamıştır? Tabii ki de Mondros Antlaşması'yla. Mondros'un 24. maddesi doğudaki 6 ilde bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri burayı işgal edebilecektir diyordu. Burayı işgal edip bir Ermeni devleti kurmaya başlıyordu. Sakarya Savaşı'nın hazırlıklarının yapılması ve ordunun ihtiyaçlarının karşılanması için Tekalifi Milliye, şöyle yazalım. Tekalifi Milliye emirleri yayınlanmıştır ve Türk halkı bu emirleri çok büyük bir katılım göstererek ordunun ihtiyaçlarını gidermiştir. Mustafa Kemal Kütahya Eskişehir Savaşları devam ederken Ankara'da Maarif yani Eğitim Kongresi'ni toplamıştır ve yeni kurulacak Türk Devleti'nin eğitim politikaları burada belirleniyor. Lozan'da Irak sınırı yani Musul sorunu ve yani Suriye sınırı, şöyle yazalım. Suriye sınırı yani Hatay sorunu çözümlenemeyen sorunlar arasındadır. Din ve vicdan hürriyetinin devlet tarafından güvence altına alınması ve devletin dine göre değil akıl ve bilime göre yönetilmesi hangi ilkenin gereğidir? Tabii ki de laiklik ilkesinin gereğidir. Ne ile Türk devletinin yönetim biçimi ve devlet başkanı sorunu çözülmüştür? Tabii ki de sevgili öğrenciler Cumhuriyetin ilanı. Cumhuriyetin ilanı ile artık yeni Türk Devleti'nin yönetim biçimi Cumhuriyet oldu ve devlet başkanlığı sorunu da çözülmüş oldu. Türk kadını tek eşli evlilik, resmi nikah, boşanma ve miras hakkına medeni kanun ile ne oldu sevgili öğrenciler? Ulaştı ve medeni kanunda siyasi hiçbir hak yok. Siyasi haklar kadınlara daha sonra veriliyor. Şunu unutmayalım ve 034 BMV kodunu da unutmayalım. Bu kod sevgili öğrenciler 1930, 33 ve 34 kadınlara haklarının verildiği tarihlerdir. 1930 tarihinde belediye seçimlerine katılma, 1933 tarihinde muhtar olabilme, 1934 tarihinde de vekil yani milletvekili olabilme hakları verilmiştir. Yeni harfleri öğretmek ve okur yazar oranını artırmak amacıyla ne açılmıştır? Tabii ki de millet mektepleri, şöyle yazalım. Millet mektepleri açılmıştır. Toplumsal karışıklığı gidermek, çağdaş topluma ulaşmak ve Türk milletini milli kimlik ve benlik kazandırmak için ne çıkartılacak? Soyadı Kanunu çıkartılacak. Herkes öz Türkçe bir soyadı alacak ve toplumsal karışıklık giderilmiş olunacak diyoruz. Şimdi geçelim. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y koyunuz. Cumhuriyetin ilan edilmesiyle devletin rejimi belli oldu. Milli egemenlik ve demokrasi anlayışı güçlendi. Doğru. Milli egemenlikle milli bağımsızlığı karıştırmayalım. Milli bağımsızlık ülkenin kendi içerisinde bağımsız olmasıdır. Başka bir ülke tarafından işgal edilmemiş olmasıdır. Milli egemenlik ise ülkede yaşayan insanların kendilerini yönetmesidir. Kendilerini yönetecek olan kişileri seçmesidir. Maarif Kongresi ile eğitim ve öğretimde birlik sağlanmış ve medreseler kapatılmıştır diyor. Hayır, Maarif Kongresi bu konuda bir çalışma yapmıyor. Yeni Türkiye'nin eğitim politikalarını belirliyor ama burada eğitim öğretiminde birlik sağlanması tabii ki de Tevhidi Tedrisat Kanunu ile olacak sevgili öğrenciler. Türk Tarih ve Türk Dil Kurumları milli kültürümüzü korumak amacıyla açılmıştır. Tabii ki de çok ama çok önemli. Türk tarihini araştırmak için Türk Tarih Kurumu Türk dilinin ne kadar önemli bir dil olduğunu, yabancı dillerin etkisinden kurtarmak için çalışmalar yapmak için Türk Dil Kurumu kurulacak. Mudanya Ateşkesi ile ekonomik bağımsızlığımızın önündeki kapitülasyonlar kaldırıldı. Yanlış Lozan Antlaşması'yla kaldırıldı diyoruz. Birinci İnönü Zaferi'nden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi, yani Büyük Millet Meclisi ile Rusya ile arasında Moskova Antlaşması imzalandı. Bu da diplomatik bir başarıdır. Evet, yani bir askeri başarı değil, bir savaş kazanmıyoruz. Masa başında bir antlaşma yapıyoruz ve bu antlaşma gereği ne olmuş oluyor sevgili öğrenciler? Moskova Antlaşması imzalanıyor. Bu da önemli bir başarı. Şöyle kamerayı bir daha net diyelim. Evet, tamam. O yüzden cevabımız neydi? Doğruydu diyoruz. Birinci İnönü Zaferi'nin kodlarını şöyle biraz daha aşağıya talim olarak, özür dilerim şöyle yazayım. Talim olarak aklınızda veya milat olarak aklınızda tutabilirsiniz. T. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, Anayasa, A. Afgan Dostluk Antlaşması, L. Londra Konferansı, İ. İstiklal Marşı'nın kabulü, M ise Moskova Antlaşması'nın imzalanması. Ve geliyoruz üçüncü etkinliğimize. Aşağıdaki verilen olaylarla açıklamalarını eşleştireceğiz. Sevr Antlaşması'nı geçersiz hale getiren antlaşmanın adı nedir? Tabii ki de Lozan Barış Antlaşması'dır. Sevr Antlaşması zaten ölü doğmuş bir antlaşmadır. Çünkü meclis onayından geçmemiştir. İşlerin halk için yapılması ve kanun önünde eşit olmayı sağlayan Atatürk ilkesi tabii ki de halkçılıktır. İyi ki de var. Vatandaşların yönetime eşit katılma hakkını veren Atatürk ilkesi tabii ki de cumhuriyetçiliktir. Yönetime katılım burada önemli. Laik devlet düzeninin kurulmasında ilk adım, bakın laik devlet düzeninin kurulmasında ilk adım tabii ki de saltanatın kaldırılması.
Saltanatın kaldırılması yine cumhuriyetçilikle alakalı. Bu da Atatürk ilkelerinin birden çok inkılapla yani bir Atatürk inkılabının birden çok ilkeyle alakalı olabileceğini de bizlere göstermiş oluyor. Şunu unutmayalım. Bir Atatürk inkılabı birden çok ilkeyle alakalı olabilir. Irkçılığın ve ayrımcılığı reddeden Atatürk ilkesi tabii ki de milliyetçiliktir. Atatürk milliyetçiliği herkesi eşit görür. Girişimciye kredi ve vergi kolaylığı sağlayan kanun. Bakın girişimciye kredi ve vergi kolaylığı sağlayan teşvik sanayi teşvik kanunudur. Çiftçinin sırtındaki ağır yükü kaldıran olay aşar vergisinin kaldırılmasıdır. Ekonomik bağımsızlık ve kalkınma için İzmir'de gerçekleştirilen olay İzmir İktisat Kongresi'dir. Mustafa Kemal'in 1919'da 27 yıllar arasında yazdığı çok önemli, uluslararası alanda pek çok dile çevrilmiş eseri Nutuk'tur. Birinci elden o dönemin kaynağıdır. 1933'te Mustafa Kemal'in Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde halka yaptığı konuşmada 10. yıl nutkudur. Bu da bizim için önemli. Yukarıdaki inkılaplardan hangilerinin Atatürk'ün Cumhuriyetçilik ilkesiyle doğrudan gerçekleştirildiği, Cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda doğrudan gerçekleştirildiği savunulabilir diyor. Hadi bakalım. Saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilan edilmesi, siyasi partilerin kurulması, Cumhuriyetçilikle doğrudan alakalı, Tevhid Tedrisat Kanunu Cumhuriyetçilik ilkesiyle doğrudan alakalı değildir. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Medeniyet yolunda başarı yenileşmeye bağlıdır. Sosyal hayatta ilim ve fen karşısında başarılı olmak için tek gelişme ve ilerleme yolu budur diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk tabii ki de inkılapçılık, sürekli ilerlemelerin, yenilemenin önemine vurgu yapmıştır. Atatürk her alanda çağdaş ve güçlü bir Türk devleti kurmak istiyordu. Bunu da ancak güçlü bir ekonomiyle mümkün olacağını düşünüyordu ve bu yüzden devletçilik anlayışını ortaya koymuş. Devletçi ekonomi o dönemde 1929 krizinden dolayı da, tüm dünyayı saran krizden dolayı da halkın yapamadığı yatırımları devlet tarafından yapıldığını biz görüyoruz. Ve o şu etkinliğimizin daha iyi anlaşılması için bir tık daha şöyle uzaklaştıralım. Evet. Şimdi şöyle biraz daha net diyelim arkadaşlar. Tamam. Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir Paşa'dır. Şimdi Doğu Cephesi'nde evet 15. Kolordu Komutanı, Osmanlı'dan kalan ordunun komutanı Kazım Karabekir Paşa'dır. Ve Doğu Cephesi'nde Ermenilere karşı önemli bir mücadele vermiştir. Güney Cephesi Moskova Antlaşması ile kapanmıştır. Güney Cephesi sevgili arkadaşlar Moskova Antlaşması ile mi kapanmıştı? Hadi bakalım, bunun cevabını sizlerden yoruma bekliyorum. Birinci İnönü Zaferi düzenli ordunun ilk zaferidir. Bu doğru bir ifade. Çankaya Kurtuluş Savaşı ile ilgili bir romandır. Bu doğru bir ifade. Bakın Çankaya burada. Çankaya gerçekten çok önemli bir eser. Çok önemli bir başyapıt. Falih Rıfkı Atay'ın. Lozan Antlaşması yeni Türk Devleti'nin tapusudur. Evet, Lozan bizim tapumuz sevgili öğrenciler. Bu toprakların bize ait olduğunu Lozan'la kanıtlıyoruz. 3 Mart 1924'te halifelik kaldırılmıştır.
Şahin Bey Maraş savunmasının sembol ismidir. Yanlış. Antep savunmasının sembol ismidir. Şahin Bey. Maarif Kongresi eğitimle ilgili bir kongredir. Doğru bir ifade. O gibi oldu neyse. Güney cephesinde Kuvayi Milliye mücadele etmiştir. Evet. Bu da doğru. Urfa, Antep ve Maraş'ta milli önemli isimler mücadele etmiştir. Mesela Maraş'ta Sütçü İmam, Antep'te Şahin Bey, Urfa'da Ali Saip Bey mücadele etmiştir. Şimdi antlaşma ve kimin ne yapıldığı ve önemini sizlere böyle kısaca açıklamak istiyorum. Bu da sınavlarda karşımıza gelebilir. Şimdi Gümrü Antlaşması'nı soruyor. Gümrü Antlaşması Kafkaslardaki devletlerle yapılacak. Şöyle yazabilirim. Ermenistan, Gümrü Antlaşması bir kere Ermenistan'ın var. Gürcistan var. Şöyle yazalım. Gürcistan burada yine yer alıyor sevgili öğrenciler. Azerbaycan adına ise kim katılacak Gümrü Antlaşması'na? Yine Rusya katılacak. Doğru mu? Tabii ki de yanlış. Burada size bahsettiğim Kars Antlaşması'ydı. Hocam bir ara ne yaptınız dediğiniz duyar gibi bu tabii ki de Kars Antlaşması arkadaşlar. Öyle hemen karşısında gördük diye de işaretlemiyoruz. Bu Kars Antlaşması, bunu asla ve asla unutmayın. Kars Antlaşması da bizim için gerçekten çok ama çok önemli. Peki Kars Antlaşması sonucunda ne olmuştur? Doğu sınırımız kesinlik kazanmıştır. Bu bizim için çok ama çok önemli. Gümrü Antlaşması'nı biz kimle yapıyoruz? Gümrü Antlaşması'nı şöyle büyük harflerle yazayım. Ermenilerle, Ermenistan ile yapıyoruz. Gümrü Antlaşması'nı Ermenistan ile yapıyoruz. Bu arada Kars Antlaşması'nı sizlere aktarmış olduk. Ermenistan ile yapıyoruz. Peki Kars Antlaşması'nın uluslararası açısından veya işte bizim tarihimiz açısından önemi nedir? TBMM uluslararası alanda ne yapılmıştır? Kazanmıştır. Siyasi ve askeri bir başarı kazanmıştır. Şöyle yazalım. TBMM yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alanda kazandığı uluslar şöyle yapalım arası uluslararası alanda kazandığı ilk askeri ve siyasi başarı nedir sevgili öğrenciler? Tabii ki de Gümrü Antlaşması'nın imzalanmasıdır diyoruz. Peki Moskova Antlaşması. Moskova Antlaşması'nı biz kimlerle yapacağız? Rusya ile mi, Fransa ile mi, Ermenilerle mi? Tabii ki de Moskova Antlaşması'nı bizler Rusya ile yapacağız. Peki Rusya ile imzalanan Moskova Antlaşması'nın bizim açımızdan önemi nedir dediğinizi duyar gibiyim. Gerçekten çok ama çok önemli bir soru. Moskova Antlaşması ile sevgili öğrenciler şunu unutmayacağız. Ne olmuştu? Moskova Antlaşması'nı sizlere sormuştum az önce. Bunun cevabını kesinlikle yoruma yazdığınızda ben biliyorum. Moskova Antlaşması'yla bir kere Misak-ı Milli'yi kim tanımıştı?
Evet sevgili öğrenciler, böyle videoyu duraklattım. Şimdi devam etmek istedim çünkü boğazım aşırı derecede şey oldu, gıcıklandı ve su içme gereksinimi hissettim. Bu yüzden böyle hafif duraksayarak da anlatıyordum. Bundan dolayı özür dilerim. Şimdi Moskova. Moskova Antlaşması kiminle yapıldı? Rusya ile yapıldı. Peki Rusya ile yapılan Moskova Antlaşması'nın sonucunda ne oldu? Misak-ı Milli Rusya tarafından tanınmış oldu. Şöyle yazalım. Misak-ı Milli'yi Rusya tanımış oldu. Şöyle Rusya, ama burada Batum ilk taviz olarak verildi. Misak-ı Milli'den ilk taviz olarak Moskova Antlaşması gereği ve tabii ki de Rusya'nın Misak-ı Milli tanıması bizim için de önemliydi. Pek çok Rusya'dan da yardım alacağız Kurtuluş Savaşı'nda bu dönemde. Ankara Antlaşması kimle yapıldı? Ankara Antlaşması tabii ki de Fransa ile bizim aramızda yapıldı. Peki Ankara Antlaşması'nın bizim açımızdan önemi nedir? Ankara Antlaşması ile bir kere Güney cephesi kapanmış oldu. Mudanya Ateşkes Antlaşması, bu da bizim için gerçekten çok önemli. Mudanya Ateşkes Antlaşması ise sevgili öğrenciler İngiltere, başka kimleri yazabiliriz? Fransa, başka kim yazabiliriz? İtalya arasında yapılmıştır ve Mudanya Ateşkes Antlaşması Kurtuluş Savaşı'nın bitiren yani ateşi bitiren, sıcak çatışmayı bitiren Ateşkes Antlaşması'dır. Bu açıdan bizim için çok önemlidir. Kars Antlaşması ise az önceki konuda bahsettim sizlere, böyle bir yanıltmaca yapmak istedim. Kars Antlaşması Ermenistan, Gürcistan ve sevgili öğrenciler Azerbaycan adına ise Rusya ile imzalanmıştır ve Kars Antlaşması ile Doğu sınırımız ne yapılmıştır? Kesinlik kazanmıştır. Şöyle yapalım. Doğu sınırımız ne oldu? Kars Antlaşması'yla kesinlik kazanmış oldu. Ankara Antlaşması'yla Güney Cephesi kapandı. Mudanya Ateşkes Antlaşması Kurtuluş Savaşı'nın ateşkesidir. Yani durduran antlaşmadır. Kurtuluş Savaşı'nı tamamen bitiren antlaşma Lozan Antlaşması olacak. Kurtuluş Savaşı'ndaki sıcak çatışmayı bitiren antlaşma Mudanya iken diplomatik başarıyla Türkiye'nin tapusunu elde ettiğimiz antlaşma Lozan Antlaşması'dır. Bunu asla ve asla unutmamamız lazım. Bu antlaşmaların kimlerle yapıldığını ve önemini sınavlarda sizlere sorabilirler. Son bir kez daha tekrar etmek istiyorum sevgili öğrenciler. Gümrü Antlaşması Ermenistan'la yapılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alanda kazandığı ilk askeri ve siyasi başarıdır. Moskova Antlaşması Rusya ile yapılmıştır ve Misak-ı Milli'yi Rusya tanımıştır. Batum burada ilk taviz olarak verilmiştir. Ankara Antlaşması, yani Batum elden gidiyor. Fransa ile yapılacak ve Güney Cephesi bu antlaşmadan sonra kapanacak.
İşte güneydeki illerden Fransızlar çekilecekler. Mudanya Antlaşması İngiltere, Fransa, İtalya ile yapılmıştır. Kurtuluş Savaşı'ndaki sıcak çatışmayı durduran antlaşmadır. Ateşi kesen antlaşmadır ve Lozan Antlaşması ile Kurtuluş Savaşı tamamen bitecek. Kars Antlaşması Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan adına Rusya ile yapılacak ve Doğu sınırımız buradaki antlaşmayla kesinlik kazanacak diyoruz. Doğu sınırımız kesin olarak çizilecek. Peki ilke ve anahtar kelime eşleştirmeleri de sınavlarda karşımıza çıkar mı? Çıkar. Cumhuriyetçilik ilkesi deyince aklımıza ne gelecek? Tabii ki de sevgili öğrenciler milli egemenlik gelecek. İşte seçimler gelecek. Siyasi partiler gelecek. Siyasi partiler. Bunların hepsi nedir sevgili öğrenciler? Cumhuriyetçi ilkesinin anahtar kelimeleridir. Laiklik ilkesinin anahtar kelimesi nedir? Din ve vicdan özgürlüğüdür. Şöyle özgürlüğü olarak yazalım. Aynı zamanda sevgili öğrenciler akılcılık, yine bilimsellik değil mi? Devlet işlerinin birbirinden ayrılması da laiklik ilkesinin anahtar kelimeleri arasındadır. Halkçılık kelimesinin anahtar kelimesine baktığımız zaman da eşitlik karşımıza çıkmaktadır. Diğer ilkeleri kısaca bahsedelim. Mesela devletçilikten bahsetmedik. Devletçilik deyince sevgili öğrenciler ekonomik yatırımların devlet tarafından yapılması aklımıza gelecek. Yine milliyetçilik deyince milliyetçilik aklımıza gelmesi gereken ilke bağımsızlıktır. Milli tarihtir, milli kültürdür sevgili öğrenciler. Bu da bizim için çok önemli. Ve inkılapçılık deyince sürekli böyle yenileşme, dinamiklik, ileri gitme, çağdaşlık, çağı yakalama anahtar kelimeleri de aklımıza gelmesi gerekiyor. Şöyle de evet. Şimdi verilen inkılaplar ve bunların sonuçlarını ne yapacağız? Çok güzel bir şekilde eşleştireceğiz. Bir kere saltanatın kaldırılmasıyla ne oldu? Kişi egemenliği son buldu. Son buldu. Halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte ne oldu? Laik devlet düzenine geçiş için çok önemli bir adım atıldı. Laiklik için çok önemli, şöyle yazabiliriz, önemli bir adım atıldı. Yani saltanatın kaldırılmasına da laiklikle ilgili önemli bir adım yazabiliriz ama ben bu şekilde yazmak istedim. Erkan Harbiye Vekaletinin kaldırılması, harp zaten savaş demektir sevgili öğrenciler. Ordu ve siyaset ne olmuştur? Ordu ve siyaset birbirinden ayrıldı yazalım. Birbirinden ayrılmıştır. Bu da bizim için çok ama çok önemli. Yani askerleri diyeceğiz ki ya askerlik yapacaksınız ya milletvekili olacaksınız. Milletvekili olmak istiyorsanız askerliği bırakacaksınız. Asker kalmak istiyorsanız da milletvekiliğinden istifa edeceksiniz. Orduyla siyaseti ayırıyoruz. Şeriye ve Evkaf Vekaleti de bizim için çok önemli. Diyanet İşleri Başkanlığı, kuruluyor. Aynı zamanda Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruluyor. Diyanet ve Vakıf'ta yazabiliriz sevgili öğrenciler. Evet, böylece çalışmamızın sonuna geldik. Yazım biraz kötü ama sizden özür dilerim. Umarım size için faydalı, etkili ve güzel bir çalışma olmuştur. Ve sevgili öğrenciler, size sorduğum soruların cevabını yorumlara yazarsanız çok ama çok sevinirim. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz de çok ama çok mutlu olurum.